Öyle sevişiyorlar ki tevatür. Tam 2 saat öpüştüler.
Nasıl bir genç bu?
Vallahi hiç gözüm tutmadı.
Hiç gözden kaçırma Hale'yi. Çok severdi Osman'ı. Muhakkak o kaçırdı.
Filiz'den parayı sen istedin değil mi?
He?
Senin bu yaptığına kalleşlik derler.
He?
Eşşoğlu eşek.
Öp beni.
Kendine gel lan!
Kuş beyinli karı! Nasıl verirsin parayı sen ha? Kız nasıl verirsin lan?
Ama anne nasılsa evlenecek miydik?
Nikah basılmadan erkek kısmının eline zırnık mı verilirmiş? Ah, ah, bir gelseler, ah, bir gelsinler! İkisinin de birini kırmazsan bana da süpürgeli Naciye demesinler!
Şşş, Zeki! Hay Allah, çattık! Uyansana lan!
He?
Naciye mutfakta pırasayla kızı dövüyor.
Öp beni.
Aptal aşık! Bana bak, ben merdivenle üst kata çıkacağım. Sen burada bekle, kapıyı açacağım, tamam mı?
Tamam sevgilim.
Ay serseri.
Kız! Kız! Filiz!
Yavaş, yavaş gürültü.
Nerede kaldı bunlar kız? Zamparalar gitmiş olmasınlar!
Aman Allah!
Ne o, neydi o gürültü?
Yük devrildi anneciğim.
Ay, hiç iş görecek halim kalmadı kız, kendin topla!
Gel buraya.
Topluyorum anneciğim. Vallahi gelecek şimdi.
Gel bak.
Ah, gelecek yok.
Gelmez. Bırak anne.
Ay, ay! Aa!
Ah.
Ne işin var burada?
Otobüsü bekliyordum.
Damat! Kırdığın ceviz bini geçti. Temizle kızın namusunu!
<laughs> Hem de bir hafta içinde. Yıldırım nikahıyla.
Ay canım!
Ay! Ay! Ay çok fena oldum, ay! Ay gelin öpeyim sizi!
Yok sen yorulma, biz öpüşürüz.
Aa, bu ne ya?
Yağmur, gök gürültüsü bu.
Yağmur mu yağıyor?
Ha, hem de şakır şakır yağıyor.
Eyvah!
Hadi kızım, bize bir akşam çayı yap da anol şöyle karşılıklı bir akşam keyfi yapalım.
Ama yok yok, çayı daha sonra içeriz. <laughs> Şimdi müsaade.
Ha, ne oldu damat, nereye ne oldu?
Yağmur yağıyor.
Yağsın, bereketiyle yağsın yavrum.
Olur mu, çocuklar mahvoluyor.
Hangi çocuk, nerede, ne çocuğu?
Şey yani mahsuller mahvoluyor aşağıda. Çocuklar mahsuller, mahsul çocukları, çocuk mahsulleri.
Ne mahsulü? Gel.
Ah!
Bismillah.
Ah, ya.
Ay, dindi mübarek. Allah dışarıda olanların yardımcısı olsun.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbim. Ah canım. İyi geceler efendim, ben gideyim.
Ha vallahi bırakmam, ut çalacağım sana ayol! Kız ver benim zımbırtıyı.
Ah, ah, ah!
Ne oldu? Ne oldu?
Oh, oh dedim. <laughs> Ben Alaturka çok severim de, oh! <laughs>
Topladık ebe gümeci, satalım mı durumda? Keçiden kuzu gümeci, mercimek fırında. Dere gibi akalım, papatyalar takalım, birer kadeh ata. Hey! Yağmur yağdı, kaç, kaç, kaç!
Kaçsın ki?
Şemsiyeni aç, aç, aç!
Şemsiyesi yok ki.
Akıyor beller, kıvranıyor beller. Ha babam, ha babam!
Çatlasın eller.
Eşek! Hıyar oğlu hıyar!
Oh, aman aman Allah!
Ah.
Aman Allah! Hadi damat!
Aman dayan Zeki dayan. Coştu yine kaynanam aman.
Ben sana sorarım eşşoğlu eşek!
Çok acele oldum damat. Kuzum Zeki sen başının çaresine bak aman. Ah kaynanacığım yeni şarkıya başlama kuzum Zeki, aşağıda beni şılama aman.
Orospu çocuğu şarkı söylüyor be!
Haftaya yıldırım nikahıyla evleniyorum.
He?
Karar verdim, böylesi daha iyi.
<laughs> Kaç senedir söylemiyor muydum ulan sana?
Ondan iyisini ölsem bulamam.
He, maşallah sonunda anlayabildin. <laughs> Darısı...
Darısı ne?
Darısı benim başıma.
Bana bak, Hale mi lan?
<laughs>